Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyordum. Kusura bakmayın, bir buçuk aydır falan video atmıyordum. İnşallah devam edeceğiz. on maç serisi yapmayı düşünüyorum. Bakayım onlu onlu maç serisi yapabilirim. Sadece golleri paylaşıp video olarak kanala atabilirim. Her neyse, bugün top açılımı yapacağım. üç yerden top açılımı yapacağım. İlk önce bir Potvi'den top açacağız bakalım. Buradan valla üç futbolcu istiyorum. Bir Potvi Mbappe'm yok. Mbappe olursa iyi olur. Ve şu Ward Prowse, valla bayağı övdüler bunu. Beckham gibi diyorlar. Falsosu falan mükemmel. Duran top. Harika. Bir de şeyi de var. Yerin ortası da var. Yani bildiğim Beckham gibi bir adam bu. Bunu alıp kullanmak istiyorum. Bunu istiyorum. Mbappe istiyorum. Bir de Ferran Torres ya da Zinchenko gelirse iyi olur. İlk önce şuradan bir açalım. üç hakkımız var. Haydi bismillah. Şöyle üç iptal yapıp açıyorum. Hadi güzel bir adam gelsin. İlk topumuz English full verdi. Kim bu? Tek mi attım adama? Abi tek attım ya. Harika ya. Bunu istiyordum. Geldi bildiğin Beckham gibi. Güzel orta açar. Abi pasması da çok iyi ya. Top kontrolü, bitiricilik. Duran top kullanması falan güzelmiş. Hatta bayağı güzel frikik golleri de atıyormuş gerçekte. Kullanırız. Abi istediğim adama tek attım ya. Harika. Hadi devam edelim güzel bir. Hadi bir de Mbappe ver bakayım. Şöyle Mbappe'ye bakalım. Ver bakalım bana bir Kylian Mbappe. Şöyle üç iptal. Son bin vermesin. Son binim var. Yüzlük son binim var. İstemiyorum son bin. Son bin verme. Hadi git Fransa'ya. Git Fransa'ya. İngiltere'ye gitti ya. Son bin verme ya. Aa, Bruno Fernandes. Yani. Bruno Fernandes'in Potwisi yoktu galiba, ben de hatırlamıyorum ama. Ve son top. Şöyle direkt basıyorum. Açıyorum. Sonra da bir derbi paketi açacağız arkadaşlar. Manchester paketi.
Bu kim? Yine İngiltere'yle son bin verdi ya. Abi son binim vardı benim. Neyse dursun. Bir Mbappe vermedi lan. Her neyse güzeldi. Şu Championship, e, futbol Championship'ten de açacağım. Burada da güzel futbolcu var. üç tane açarım buradan da. Bayağı güzel futbolcular var. Şöyle İngiltere'den açalım. Buradan kimi istiyorum? Ona bir bakalım. Gakpo olabilir. Casemiro var bende ama Casemiro gelirse de itiraz etmem. Şöyle tümünü görelim de. Marcus Rashford'u Rashford olabilir. Evet, Rashford'u istiyorum. Elliott'u da bayağı övüyorlar. Elliott'u merak ediyorum. Bakalım. Çıkartırsak kullanırız. Haydi bismillah diyelim. üç iptal diyerek başlıyorum. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Hadi Marcus Rashford der bana. Gakpo'ya da Rashford. Haydi bakayım. beş yıldız. Varane mı geldi? Rafael Varane geldi. Peki. Tekrar bu sefer iki iptal aç. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi beş yıldız. Zaten hepsi beş yıldız galiba. on numara Marcus Rashford. Rashford geldi. Bir de Gakpo'yu verirse. Hadi bakalım kimi verecek. Aman Martial falan vermedi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi Gakpo. Hadi. Uuu. Bam. Bakalım kim geliyor. Ay kim geldi ya? Bu çöp geldi. Martial verme dedim. Martial verdi. Allah belanı vermesin oyun. Neyse Rashford'ımızı çıkardık. Varane da çıktı. Neyse. Rashford'u çıkardım ya. Bana yeter. Hadi bakalım şuradan da açalım bakalım kim gelecek. üç tane de buradan açalım. Sané'yi isterim. Dembele de olabilir. Dembele de Dembele de isterim. Dembele'de yerin orta var arkadaşlar.
Dembele olabilir. Bir tane açmışım zaten. Diat da gelmiş daha önceden. Şöyle açalım hadi bismillah. Direkt açtım. Oo. Kim bu? Nketiah geldi Allah. Kullanırız, bakarız, deneriz. İki iptal. Aç. Bu sefer güzel futbolcu gelecek bence. Bence güzel gelecek bu sefer. İngiltere Ligi full verdi. Odegaard geldi galiba. Evet, Odegaard geldi. Odegaard geldi. Güzel geldi. Bu sefer üç iptal yapıyorum. Ve açıyorum. Yani Sané ile bir Dembele verebilirsin yani oyun. İtalya'ya gitti be. Full verdi. dokuz numara Edin Dzeko geldi sana. Edin Dzeko kullanmam. Hadi bir tane de son top açışım olsun. Güzel top verirsen sevinirim. Sane geldi galiba. Leroy Sané. Sane mi lan? Kimmich geldi galiba. Kimmich. Joshua Kimmich. Kimmich'i kullanırım. Neyse, güzel top açtım. Bence iyiydi. Rashford. Rashford istedim. Rashford istedim. Neydi o adamın ismi? Gayet güzel top açılımı yaptım bence. Odegaard geldi. Odegaard'ı kullanırım. Son Min zaten vardı bende. Bruno Fernandes sağ kanat olarak gelmiş. Tam orta saha. Allah Allah, ofansifte oynamıyor bir de. Tam orta saha kartı gelmiş. Ofansif oynuyor mu acaba? Falsosu seksen dört.
Allah Allah. Yerin ortası da var. Güzel. Ward Prowse abi bu harika bir şey ya. Orkestra şefi. Yüksekten pas doksan, alçaktan pas seksen yedi, sıkı top tutma seksen, duran top doksan üç, falso doksan. Abi bu adam ne böyle ya. Şut gücü seksen altı, dayanıklılığı da doksan üç ve yerin ortası da var. Bu adamı kullanırım. Ve Marcus Rashford. Marcus Rashford da harika. Bunu basacağız zaten. Bunları basarım. Nketiah nasıl da fırsatçı golcü. Ne yani. Joshua Kimmich. Neyse güzel top açılımı yaptım. Varane falan da geldi. Kullanırım bunları. Diatta. Diatta'yı da kullanırım. Sağ kanat. Var mı lan sende güzel bir yerin orta falan? Yerin ortası yok. Bu hızlı adam herhalde öyle. Pırpır. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Maç videoları da gelecek. İnşallah atacağım. Allah güç kuvvet verirse atacağım. Biraz daha hastayım. Kusura bakmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.